Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Takriben 25 milyon hektar deniz alanına sahip olan bir ülkede balıkçılık yapan, üreticilik yapan değerli sektörümüzle öncelikli olarak buluşmayı uygun bulduk. Ayrıca bildiğiniz gibi 177 bin kilometre uzunluğunda 33 akarsuyumuzun olduğunu, 200 doğal gölün, 308 baraj gölünün ve 1300 göletimizin olduğu dikkate alınınca bu görünürdeki zenginliğin hangi noktada olduğunu değerlendirmek, konuşmak doğru olur inancıyla birlikteyiz. Balıkçılık sektörümüz bir diğer açıdan 57 bine yakın istihdam gerçekleştirdiği için de son derece önemli. Yaklaşık filoda 18.745 geminin faaliyet gösterdiğini arkadaşlarımızla yaptığımız değerlendirmelerde tespit etmiş bulunuyoruz. Su ürünleri yetiştiriciliği alanında toplam 2365 tesis var ve denizlerimizde 500, iç sularda ise 300 tür ürünümüzün bugüne kadar tespit edildiği ve bunun 100 civarındaki tür ise avcılık açısından avcılığın konusu olduğunu biliyoruz. 2014 yılında yaptığınız yoğun faaliyetler neticesinde 537 bin ton üretim gerçekleşti ve bunun 676 milyon dolarlık bir ihracata dönüştüğünü görüyoruz. Ayrıca sektörümüz 198 milyon dolarlık da ithalat gerçekleştirmektedir. Böyle önemli olan sektörümüzün desteklenmesi de tabii ki gerekiyor. Bu çerçevede hükümet olarak, bakanlık olarak, devlet olarak yoğun da bir desteğimiz var. 2003'ten bu yana 11 yıllık, 12 yıllık dönem içerisinde yaklaşık 1 milyar liralık bir destek sektörümüze sağlamış bulunuyor. Ayrıca yine 2004'ten sonra ÖTV'den muaf olmasıyla da 1.2 milyar liralık bir desteği de ÖTV desteği olarak sektöre sağlamış bulunuyoruz. Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu çerçevesinde yapılan Destekler var. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri işletme kredilerinin faizlerini sübvanse etmesiyle yapılan desteklemeler var. Ve bunların neticesinde de az önce bahsettiğimiz rakamların gerçekleştiğini görüyoruz. Evet, gıda, besin çeşitliliği hangi açıdan alırsak alalım son derece önemli balıkçılık sektörümüz. Dolayısıyla geçmişine baktığımız zaman 1882 yılında Osmanlı İmparatorluğu döneminde nizamnamelerle mevzuatı şekillenen ve daha sonra Cumhuriyet döneminde çeşitli bakanlıklarda nizamnamelerle işlev gören ve 1971'e kadar da bu nizamnamelerle idare edilen, yaklaşık 44 yıldır da müstakil bir yeni düzenlemeye, günümüz koşullarına uygun bir yasaya kavuşamayan bu sektörümüzün yeni bir mevzuata kavuşması ve en önemlisi de Avrupa Birliği süreciyle ilgili Avrupa Birliği mevzuatına gerek yetiştiricilik gerek avcılık açısından uyumu açısından yasanın son derece önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün işte siz değerli kardeşlerimizle bir, mevzuatımızın yenilenmesiyle ilgili görüşlerinizi almak, iki, sektörümüzün yaşadığı sorunlar nelerdir? Bunları birinci ağızdan sizden dinlemek, fotoğrafı doğru çekmek, iyi çekmek ve hızlı bir şekilde de yapılması gerekenleri gerçekleştirmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tekrar hoş geldiniz, teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Evet. Değerli basın mensuplarına da teşekkür ediyoruz. Hemen sektörümüzde toplantıya başlayalım.